Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videom ekşili köfte ile ilgili olacak. Gaziantep yöresinden ekşili köfte yapacağız bugün. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok lezzetli, aynı zamanda doyurucu bir kış yemeği olarak düşünelim. Özellikle kış aylarında daha güzel oluyor, doyurucu oluyor. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak görmüş olduğunuz esmer bulgurumuzu sıcak suyla suyu kaynattım. O gördüğünüz gibi buharı çıkıyor. Islatacağım ince bulgurumuzu. Her tarafın ıslanması çok önemli. Bu ıslanıncaya kadar biraz dinlenmesi gerekiyor. Bu arada soğanımızı rendeleyip diğer malzemelerimi katacağım. Diğer malzemelerim ise salça, un, irmik, tuz ve karabiber kataraktan yoğurma işlemine başlayacağım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi her tarafı ıslandı. Çok güzel. Bu dinleninceye kadar soğanımı rendeliyorum ve yoğurmaya başlayacağım. Üstünü örteceğim. Biraz kendi sıcağında kalmasını sağlayacağım. Böylelikle simitimiz ıslanacak. Bir kıvama gelecek. Açıyorum. Evet, bir yumurtamız var gördüğünüz gibi. Şimdi soğanı, iki tane soğanı rendeledim. Salçamız var bir kaşık kadar. Ve bunları şimdi yoğurmaya başlayacağım. Soğanı suyuyla birlikte yoğuracağım. Suyunu süzmüyoruz soğanın. Biraz bir kaşık kadar, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Karabiberimiz var. Bir tatlı kaşığı kadar da karabiberimizi ekledik. Biraz irmik ve un daha sonra ilave edeceğiz. Şimdi bunu karıştırmamız gerekiyor. Güzelce yoğrulması gerekiyor. Kendini toparlayınca da yumurtayla unu ve irmiği katacağız. Bu şekilde her tarafını yoğuruyoruz. Biraz emek istiyor. Yoğurduktan sonra yumurtayı, irmik ve un katacağız. Tadına bakacağız, tuzuna bakacağız. Çok güzel oluyor bu şekilde. Salçasını kontrol edeceğiz ki salçası şu an iyi gözüküyor. Böyle her tarafını karıştıraraktan güzelce yoğuruyoruz.
Evet, ara ara elimizi ve köftemizi sulandırarak yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi zaten bulgurumuz ıslanmıştı. İnce bulgur, bu küçük bulgur ayrıca. Kalın bulgurla yapmıyoruz. İki tane yumurtamız var çünkü bulgurumuz oldukça fazla. Yumurtamızı ilave ediyoruz. Kabukları vardı. Kabuklarını istemeyiz. Evet. Ardından unumuzu ilave ediyoruz. Ve tekrar irmiğimizi ilave ediyoruz. İrmik ve un, yumurta bunun dağılmamasını sağlıyor. Güzelce birbirine yapışıyor. Bu kadar yeterli. Tekrar elimi sulandırarak güzelce yoğurma işlemine devam ediyorum. İyice kendini toparladıktan sonra yuvarlama kısmına geçeceğiz. Şimdi bunu güzelce bir karıştırıyorum ve yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi köftemizi yoğurduk ve çok güzel bir kıvam aldı. Bakın nasıl güzel oldu. Çok gevşek bir karışım olmayacak. Bu şekilde şimdi toparlıyorum. Şimdi yuvarlamaya geçeceğim. Güzelce bir toparladıktan sonra bu şekilde elimi ıslataraktan tabii. Evet. Toparladık köftemizi. Eşkili ufak köftemizi toparladıktan sonra şimdi küçük küçük köfteler yapıyoruz bu şekilde. Ardından elimizle bu şekilde inceltiyoruz. Ve küçük toplar olacak şekilde avuç iki parmağımızla böyle sıkıyorum. Bakın bu şekilde. Tabi ara ara elimi ıslatmam gerekiyor. Bulgurları temizlemem açısından. Bu şekilde de sıktıktan sonra yuvarlıyoruz. Ara ara elimizi ıslatıyoruz. Biraz zamanımızı alacak ama çok güzel oluyor bu şekilde. Bakın yuvarlıyoruz. Ve bu işleme devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi süzgeçimiz var ve köftelerimizi yuvarladıktan sonra birbirine yapışmayacak şekilde sıralıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ilk önce küçük böyle köfteler yapıyoruz. Elimizi ıslatıyoruz ve açıyoruz. Bu şekilde yuvarlayaraktan açıyoruz. Ardından da bu şekilde küçük küçük sıkıyoruz köftelerimizi.
Evet arkadaşlar, şimdi eşkili köftemizi yuvarladık. Hazır yuvarlamamız. Ondan sonra kaynamış, haşlanmış etimiz ve nohutumuz olacak. Şimdi benim daha önceden haşlanmış nohutum olduğu için sadece etimi, parça etimi haşladım. Yaklaşık yarım saattir kaynıyor bu. Ardından soğanımız var. Yaklaşık 3 orta boy soğanımız var. Şimdi soğanımızı ilave ediyorum. Soğanımız da biraz yumuşadıktan sonra domates, biber salçası, acı tatlı biber salçamızı ilave edeceğiz. Ardından köftelerimizi, yuvarladığımız köftelerimizi ilave edeceğiz. O da piştikten sonra tuzumuzu ve ekşimizi ilave edeceğiz. Ben yaklaşık bir limon sıkacağım ekşi olması için. Ve gördüğünüz gibi köftelerimiz de hazır, yuvarlandı. Yalnız bu aşamada katmayacağım. Daha sonra ilave edeceğim. Bunu yuvarlamam, görmüş olduğunuz köfteyi yuvarlamam yaklaşık bir saatimi aldı. Yani ben tek başıma bunu bir saatte yuvarladım. Çok küçük yapmadım. Aslında daha küçük olması daha iyi, iştahlı görünür ama tek başıma yaptığım için çok küçük yapamadım. Bu şekilde olur yani. Evet, gördüğünüz gibi şimdi soğanımız haşlanacak. Ardından tuzumu, karabiberimi ilave edip devam edeceğim. Evet, soğanımız pişti. Güzelce haşlandılar. Şimdi gördüğünüz gibi bir tabak haşlanmış nohutumuz var. Onu ilave ediyorum. Ardından biraz sulandırdığım salça var. Yaklaşık 1,5 kaşık salça. Onu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp bir 10 dakika böyle haşlandıktan sonra köftelerimizi ilave edeceğiz. Evet, salçalı, nohutlu ve etli karışımımız kaynadı yaklaşık bir 10 dakika. Şimdi suyu az olduğu için biraz üzerine sıcak su ilave edeceğim. Bu da kaynıyor. Ardından eşkili köftemizi ilave edeceğim. Sen sıçrayabilir. Dikkat et ocak. Evet, köftelerimizi yavaşça, nazikçe boşaltıyoruz çünkü dağılmalarını istemiyoruz. Kaynayan suyumuza.
Gösterme.
Evet, küçük küçük böyle dokunuşlarla köftelerimizi bırakıyoruz. Birbirine yapışmamasını ve dağılmaması lazım. Bakın, sert davranırsak bu şekilde köftelerimiz birbirine yapışır ve dağılır. Şimdi ocağımızın altını sonuna kadar açıyoruz. Köftelerimiz de kaynadıktan sonra ekşisini ilave edeceğim. Bir 10 dakika köftelerimiz kaynarsa yeterli olacak.
Evet, boşalttım güzelce. Şimdi yavaşça karıştıracağım, nazikçe. Çünkü kaynamadan önce, kaynadıktan sonra yapışmaz ama kaynamadan önce yavaş dokunuşlarla böyle nazikçe davranacağız. Bu su da yeterli. Eğer çekersek, hiç belki çekebilir, biraz daha sıcak su ilave edebiliriz. Şimdi tuzunu ilave edeceğim ve kaynamasını bekleyeceğim. Evet, ekşili köftemiz pişti. Bakın nasıl güzel oldu, dağılmadı. Limonumuzu da ilave ettim. Şimdi en son üzerine yağ ve nane ısıttım, pişirdim. Şimdi dökeceğim üzerine. Sesi duyuyorsunuz. Evet, bu şekilde nohutlu, bol ekşili Gaziantep yöresine ait eşkili köftemiz oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Afiyet olsun arkadaşlar.